Evet arkadaşlar, bir kasino kanalımıza da hoş geldiniz. 23, 25, 5 bölgesi tekrar atabilir.
Well, ladies and gentlemen, we have number from tier section.
Sizlerle analiz yapacağız.
This number from first dozen in second column.
Analizlerimiz sonucunda bakalım neler oluyor, neler bitiyor derken top 5'e girmiş bulunmaktadır.
Low number and odd.
Yani hemen tekrardan bir tahminlerimizi yapalım.
And ball dropped on 5 red. Congratulations to you, ladies and gentlemen. Good job. Welcome to place your new bets.
Bu arada ismim Mert, soy ismim Culfa, YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Let's make next spin.
Paranın amına koyma zamanı geldi. Sistemini çökerttik. Evet arkadaşlar, alacağımız bölgeler biz komşu oynuyoruz genelde. Bu elde 25, 27, 29, 31, 33 bölgelerine bahis alacağız.
Good luck for all of you. Betting time is closed.
25, 27, 29, 31, 33.
Well, ladies and gentlemen, we have the new winning result for the tier section.
Bunların genelde bir tane gelmiyorsa 3 tane geliyor. 2 tane gelmiyorsa 5 tane geliyor oluyor bu şekilde.
Second dozen and first column. Low and odd result.
Gördüğünüz gibi
And now ball dropped on 13 black. Congratulations to those who won this game.
tam buradan yükleyin.
Well done, ladies and gentlemen. You are more than welcome to place your new bets. Let's make next game.
Arkadaşlar aracı çekmem gerekiyormuş. Bu arada şu anda araç çekeceğim. 27'den aldık yalnız biz.
Best of luck. Good luck for all of you.
30 geldi.
All newcomers joining our next game, please I glad to see you here.
Pardon 13 geldi. 13 27'nin yanı. 13'ten 5 matematiğimiz yetmedi amına koyayım. 8 8 10 8 10 12 14 16 bölgelerini oynayabilirsiniz.
New
Şu anda ne geldiğini göremiyorum.
third dozen and also first column. It is odd and a low result. Ladies and gentlemen,
Gördüğünüz gibi
it is number 1 red. My compliments to those who won.
10 dedik.
Enjoy your winnings. This is new betting time and new chance to win for all of you.